Efendim bizde klasik mentalite şudur. İşe eleman alırsınız, masaya oturtursunuz, hadi bu senin işin. Yarın sabah da beklersiniz, çok iyi bir iş yapsın, yapsın diye. Akşam aldınız, sabah çok büyük e, sonuçlar çıkarmasını beklersiniz. Bu yanlış bir olay. Kariyer uygulama, kariyer yönetimi uygulayan işletmelerde bu yapı nedir? Oryantasyon sistemi, oryantasyon programı dediğimiz bir program vardır. Bu programda ne yapılır? Bu programda işe yeni başlayan bir personel belli bir eğitimden geçer. Yani kurumun kültürünü anlamak için, kurumda yürütülen işleri anlamak için, kurumda yürütülen faaliyetleri anlamak için, kurumda çalışanların kimler olduğunu anlamak için, iş akının nasıl, iş akışının nasıl olduğunu anlamak için, kurumun ilkeleri ne olduğunu anlamak için bir eğitimden geçmesi gerekir ki bizim oryantasyon, yani acemilik dönemi dediğimiz oryantasyon eğitiminden geçmesi lazım. Hazırlamanız lazım o insanı. Hazırladıktan sonra, eğittikten sonra, öğrettikten sonra insana iş verirsiniz, sonra beklersiniz. Hadi bakalım yap diye. Ancak bizde demin de söylediğim gibi öncelikle alıyorsunuz, ertesi gün sabah bekliyorsunuz. Aman büyük harikalar, böyle önemli şeyler yaratsın, ortaya koysun diye bekliyorsunuz. Daha o işi öğrenmeye başlama noktasına geldiğinde de bu adam verimsiz deyip kapıya koyuyorsunuz. Bu yönetim sistemlerinin en büyük yapılan hatalardan bir tanesi. İşte kariyer yönetim sistemi bunu engelliyor.